Sinefil Kafası'ndan herkese merhaba. Anlamadıysan Anlatalım'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu bölümde sizlerin soruları doğrultusunda filmlerin anlamadığınız yerleri ya da işte anlamadığınız bir konu varsa filmde onları söylüyorsunuz. Biz de yorumlardan bunları seçerek cevaplıyoruz. Bu bölümde yorumlardan bir tanesinde Ozon'un filmi Swimming Pool'un sonunda ne oluyor ve neden el sallıyor ana karakter diye bir soru geldi. Aslında bu konuya iki çıkarım üzerinden gidebiliriz. Birincisi, ana karakterimiz Charlotte Rampling'in oynadığı Susan Morton karakteri. Yani onun için tipik bir İngiliz yazar diyebiliriz. Biraz Agatha Christie vari bir karakter yaratmış orada Ozon. Bu karakterin yayıncının yazlık evine gidip orada onun kızı Julie ile tanışıp sonrasında yaşadıklarını anlatıyor zaten film. Filmin son sahnesinde aslında Julie'nin film boyunca gördüğümüz Julie olmadığı ortaya çıkıyor. Çünkü yayıncının ofisine gelen gerçek kızı, gerçek Julie'nin diş telleri olan ve çocuksu bir karakter olduğunu görüyoruz. Sarah Morton'un yaşadıklarında cinselliğe susamış, daha böyle ergen bir karakter görüyorduk. Biraz bu Sarah Morton'un kafasında yarattığı karakter olarak yorumlayabiliriz. Aslında gerçek, gerçek Julie'yi görmedi ve karakter kafasında bunu yarattı. Hatta bunu şey bile diyebiliriz. Bu karakteri kendi alter egosu olarak kabul edebiliriz. Çünkü oradaki kendi çocukluğunu da hayal etmiş olabilir ki aslında el sallamaları vesaireler, bir sürü jestler falan buna benzetilebilir. Zaten hikayenin tamamının aslında bu doğrultuda giderek Sarah'ın hayallerinden oluşması da filmdeki bazı garip, absürt sahnelerden de bir çıkarım olarak sizlere karşınıza çıkıyor. Örneğin bahçıvanla yaşadığı ilişki gibi sahnede biraz gerçek dışı imgeler kullanıldığı söylenebilir. İkinci çıkarımımız da aslında Sarah Morton'un hiçbir şekilde yazlık eve gitmediği diyebiliriz. Bu yazlık eve gitmeyişin nedenlerinden birisi de birazcık sanki babasına bağımlı bir karakter yaratıldığını görüyoruz. Ve insanlarla aslında çok da haşır neşir olmayan, hatta bir metro sahnesinde bayağı hayranına karşı böyle bayağı sert davranan bir karakter görüyoruz. Halbuki bu hayal dünyasında yaşadığı için bu karakter bu hikayenin tamamında Bayağı o gittiği yazlık evin civarındaki insanlar çok iyi davranıyor. İnsanlarla bayağı yakınlaşıyor ve onlarla iyi iletişimler kuruyor. Halbuki bu bildiğiniz yazarın hayal gücünden kaynaklı olarak böyle olduğunu düşünüyoruz. Bunun dışında aslında bu anlatımların olduğu zaman hep Sarah Morton'un pencereden dışarı baktığını görüyoruz. Gerek havuz sahnesinde pencereden havuzu izlerken, evinin penceresinden dışarı bakarken bir anda yazlık eve kesilmesi aslında Sarah Morton'un hiç evinden çıkmayarak romanını yazdığını ve bunu yazlık hayalini yazdığını ortaya çıkartıyor. Yayıncısıyla konuşurken aslında yayıncısının kızının olduğunu öğrenmesi bilgisi ve yazlık evinin varlığını bilmesi sonucunda aslında Sarah Morton'un tamamen evinden farklı bir roman arayışıyla bu romanı yazdığını görmemek elde değil. Tabi buna ek olarak bir de haç sahnesini söyleyebiliriz filmde, çünkü haç bayağı imgesel olarak kullanılıyor. Burada kullanılan haç aslında Latin cross dediğimiz bir daha çok Latinlerin kullandığı bir haç var. Bunu alıp kaldırıp çekmeceye koyuyor. Yani aslında burada dini ortadan kaldırıyor. Biraz gerçeklik yerine hayal dünyasına vardığını görüyoruz. Bu imge neden önemli? Çünkü Latin cross aslında farklı anlamlara geliyor. Cinsellik, şiddet ve günah gibi imgeleri ifade ediyor. Bu da ne demek? Aslında karakterin kafasında kurduğu bir cinayet romanındaki öğeler olarak da bunlar karşımıza çıkıyor ki aslında bu hikaye boyunca aslında hayal dünyasındaki olan şeyler bu haçla da bağlantılı olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu tabi biraz karakterin bilinç dışı üzerinden giderek aslında kafasındakileri dışa vurduğunu gösteriyor. Çünkü normal aslında Hristiyan Katolik'teki kullanılan bir tane haçta üstünde acı çeken İsa'nın olduğu haçta aslında kendini feda etme imgesi daha çok kullanılır. Böyle Latin cross haç kullanmanın nedeni de işte bu dediğimiz imgeler olduğunu söyleyebiliriz. Ve son olarak da şey diyebiliriz aslında, en sonunda neden el sallıyor? Çünkü aslında biraz karakterine veda ediyor. Zaten bu kafa karışıklığını da bilerek yapıyor. Çünkü ilk önce dikkat ederseniz el salladığı kız gerçek Julie var. Sonrasında aslında karakteri olan Julie'ye veda ettiğini görüyoruz. Buradan böyle bir bağlantı kurduğunu söyleyebiliriz. Anlamadıysan anlatalımın bu bölümünde sonuna geldik. Evet, yorumlar bölümüne bu filmle ilgili yorumlarınızı ve aslında finaliyle ilgili kendi yorumunuz varsa onu da ekleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.